Bütün kötülüklerin anasıdır. Çocukken okurdum ben onu. Ya bu ne demek diye. Bu hadisten alınmadı. Vallahi hadisten, Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerinden, ondan önce ayetlerden tabii ki. Bu sözlerden alınacak o kadar çok şey var ki. Yani altına hadis yazmasalar da bu sözleri böyle parça parça assalar bir kenarlara, insanların gözüne gözükecek şekilde, okuyacak şekilde ne, ne kadar çok istifade edilir. İçki bütün kötülüklerin anasıdır. Bu hadis. Sonra öğrendik ki biz bu hadismiş yani. Onun bir hadis olduğunu bilmiyorduk. Normal bir söz gibiydi. Ama hadis. Hadislerin ise insanların üzerinde önce ayetlerin sonra hadislerin insanlar üzerinde bir tesiri vardı. Neden biliyor musunuz? Çünkü Allah'ın kelamında ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih kelamında nur vardır. Nur. O nur Allah'ın lütfettiği kimselerin kalbine ulaşır ve ona hidayet eder. Onun için Allah Azze ve Celle Resulünü tebliğ için gönderiyor. Birilerine bunu ulaştırması için. Ulaştığı anda, o da kabul ettiğinde, hidayete tabi olduğunda onu ne yapacaktır? Yasaksa bırakacaktır. Emredilen bir şeyse gücü nispetinde yapacaktır. Evet, içki bütün kötülüklerin anasıdır. Her kim onu içerse kırk gün namazı Allahu Ekber kabul edilmez diyor. kırk gün namazı kabul edilmiyor.
Allahu Ekber.
Eğer bu şekilde ölürse karnında içki olduğu halde cahili ölümü üzere ölmüştür. Ne demek bu şimdi? kırk gün namazı kabul edilmez. Yani kırk gün boyunca o damarlarında, vücudunda geziniyor. Geziniyor o içki. O halde. Peki kırk gün namazı kabul edilmez ne demek? Eğer ki bu adam hem içki içiyor hem de namaza devam ediyor. Tövbe de etmiyor ise, ben hem içerim arkadaş hem de namazımı kılarım diyen berduşlar oluyor ya bazen.
Zekeriya Beyazlar mı diyor?
Artık kimse, ismi bizim için önemli değil. Bu insanlar namazı kabul edilmez. Ama şu yönüyle. Burada alimler diyor ki sevabını alamazlar. Üzerinden vücubiyeti düşer, namazın vücubiyeti düşer, sevabını elde edemezler.
Allah Allah.
Eğer bir insan eskaza bir galayana geldi de içki içtiyse onun da kırk gün namazı kabul edilmez. Ama tövbe ederse, bir daha ona dönmezse artık namazı kabul edilir. Hem Tevbesi kabul edilir, hem de namazı e, vücubiyeti de düşer, şey, e, namazının vücubiyetini yerine getirmiş, düşmüş olur, sevabını da elde eder. Önemli olan tövbe etmek, bir daha da geriye dönmemek. Ama hem içerim hem de kılarım derse işte onun hükmü budur. Namazı kırk gün boyunca kabul edilmez diyor. Sevabından bir şey elde edemez. Ne kaldı geriye ya? Sevabını alamadıktan sonra ne kalıyor? Olay bu. Burada kastedilen bu.